Gitti. Ben Hüseyin'e başka yere gittiğini söyledim. O bana ısrarla yok oraya gittiğim dedi.
Sanki ben öyle gördüm.
Kuş arkadaşlar etrafımızda. Filo Güvercinleri kanalından hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kuzenim Emirhan ve Hüseyin Uludağ'ın damına geldik. Siz de biliyorsunuz damı çoğu arkadaşımız Hatay'da kuşçuluk kanalını çek, kümes ziyaret et. Arkadaşlar sonunda geldik. Hava bozuk olduğu dönemlerde video çekmiyorum. Kuşlar zaten ister istemez ötmüyorlar, bitkin duruyorlar. Güneşli günlerde daha çok oynuyorlar ve uçmaları daha çok değişiyor. Özellikle arkadaşlar güneşli günlerde video çekmeye özen gösteriyorum.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet arkadaşlar gelin kuşlara önce kümesle bir tanıyalım. Evet gördüğünüz gibi burada da ızgaralar gelmiş. Kuşlar bu şekilde arkadaşlar. Şurada bir kırmızı tip bozması var. Şurada bir göğ tip var. Şurada bir göğ alaca posta kırması var. Şurada bir siyah aynalı ak kuyruk var güzel. Şunun kuyruğu ak kuyruk mu? Evet, kırmızı aynalı ak kuyruk var burada bir tane. Şurada bir kırmızı macar. Hemen arkasında bir siyah gümüş kuyruk. Bir tane daha siyah gümüş kuyruk daha. Şurada bir siyah alaca gez bozması var. Şurada bir siyah Hollanda alacası var. Şurada bir sarı güllümüz var. Şurada bir mor posta, herhalde bu yeni.
Burada da bir Hollanda var.
Yok, onu gösterdim. Şurada bir kırmızı macar var. Şunların ikisi yanılmıyorsam kardeş yavrudan beri burada bu kuşlar arkadaşlar.
Yok, sadece şu burada. O ayrı.
Evet, karıştırmışız. Şurada bir siyah gez var. Bilenler bilir arkadaşlar. Bu bizim eski uçanımız. Şurada bir gök keşfir var. Arkadaşlar kuşların geneli karışma yapacak tip kuşlar. Yani ufak, az yer çok uçar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Gelin kuşlarımızı açalım. Bu uçmayanlar herhalde yeni bunlar. Şu siyah gümüş kuyrukta mı yeni?
Hangisi?
Şu bak.
O bizim değil.
Evet, açar açmaz bir kaçak geldi arkadaşlar. Harduni.
Biz siyah gümüş yakalandı diye kırptık yani.
Oraya indi lan.
Ha o canım, onlar küçükleri.
Aa, ciddi.
Kaç tane uçan var?
22.
22.
Şu kırıldı, o yüzden şimdi uçmuyor.
Hangisi? Bango mu?
Yok şu. Siyah alacak aynen.
Siyah alacak.
O biraz kırıldı.
Arkadaşlar bu dönemde bir soğuk bir sıcak, bir soğuk bir sıcak olduğu için haliyle kuşlar kırılıyor. Ama ilerleyen zamanlarda toplar kendini.
Bir saat gelmezler şimdi çekmesi.
Sorun değil, biz de bir saat çekeriz ya. <laughs> İnsanlar uçum videosu istiyorlar.
Aynen.
Şimdi yazın ister istemez uçum videosu çekemiyoruz. Kuşlar uçmuyorlar. Ama şimdi tam uçum zamanı.
Aynen. Sabah bir tur açtım ben bunları.
O mavi güllü senin mi ya?
Evet.
İki tane mavi güllü var ama.
Bir tanesi var.
Bak şurada gördün mü?
Hocanın sanırım o. Evet hocanın. Küçüklerinden.
Kırmızı güllüyü niye kırptınız ya?
Yok, bunu yeni aldık.
O biri nerede?
Öbürü de rahatsızlandı. Onu kaldırdık komple.
Ha, hasta.
O zaten pislik yapıyordu. Oraya deri koyduk, gidip başka yere konmaya başladı. Komple kaldırdık.
En güzeli. Arkadaşlar şimdi kuş pisliğe iniyorsa kuşun önünü almazsanız bütün kuşları alıştırır. Eğer bir yere konuyor, o yere konmasını engelliyorsanız, eğer başka yere de konuyorsa arkadaşlar o kuşu tamamen kaldırmanız lazım. Çünkü o kuşun kanı pisliktir.
Sarı gümüşü de dün aldık.
Uçmaz. Evet maşallah var.
Yani sahiplendik. İhaleden.
Çünkü gümüş kuyruk da güzel.
Macar'ı da ihaleden sahiplendik. Şunu da
Şimdi arkadaşlar burada önceden derme çatma bir kümes vardı. Hüseyin sonradan kuşçuluğa başladı. Emirhan kuş besliyordu. Kendisine dedik ki hani <laughs> fazla yaklaşma, tamamen seni içine çeker. Bir kere kuşçuluğa başladığınız zaman arkadaşlar bırakamıyorsunuz. Küçük kümesi, sonra kümesi değiştirdik. Ondan sonra gezintiliği değiştirdik. Ondan sonra o kümes kendisine sığmaz oldu. İki tane kümes yaptık. Yarın sen karışmaya da çıkarsın dedim kendisine. Yok abi çıkmam dedi. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki sene karışmaya hazırlanıyor.
Kuşlar hala havada. Mavi güllü. Mavi güllü ocağa inmedi ha.
Gitti hoca indi. Ayrıldı şimdi.
Oradan ayrıldı, bu yukarı doğru çıktı.
Yok indi, ben gördüm.
Nereye indi lan? Ha, orada. Evet arkadaşlar, bir tane kaçak geldi. Az önce demiştik ki kuş içinde değil. Gördüğünüz gibi tam şebekenin orada arkadaşlar.
Ele sağlık.
Arkadaşlar ben buraya hep geldiğim zaman kuş yakalarım.
Aynen, ben sana o yüzden diyorum her seferinde gel abi sen.
Az önce kuşun içinde bir tane mavi güllü göğ kuyruk var demiştik. Videoyu çekerken de bunu konuşmuştuk. Kuş gitti. Ben Hüseyin'e başka yere gittiğini söyledim. O bana ısrarla yok oraya gittiğini dedi.
Sanki ben öyle gördüm.
Kuş arkadaşlar etrafımıza tur atıp geldi indi.
Senin ayağın uğurlu bu dama.
Evet arkadaşlar, kaçağımız şu şekilde. Güzel bir mavi güllü göl kuyruk. Sahibine hayırlı olsun.
Eline sağlık abi.
Evet arkadaşlar, kaçağımızı da yakaladık. Dikkat ederseniz videonun başında kuşun içinde bir mavi güllü var demiştim. Şimdi o mavi güllüden burada bir tane var. Bir tane de biz yakaladık. Aynısından iki tane oldu. Şurada.
Arkadaşlar burada çok kaçak geziyor. Bizim orada kaçak yok. Aramızda pek fazla mesafe de yok ama mıntıkadan mıntıkaya değişiyor.
Abi bizim her yakaladığımız kaçak hep tanıdıklarım oluyor ya. Nedense.
Kendi kuşun gittiği zaman bulamazsın ama.
Aynen. Bu hafta 4 tane kuş kaçırdım. Hiçbiri de çıkmadı. Hepsini paylaşmama rağmen, hepsini şey yapmama rağmen hiçbiri çıkmadı. Ve biliyorum ha, bir iki tanesinin nereye indiğini de gördüm yani. Adım gibi de eminim ama millet çıkarmıyor. Herkes kendine yakışanı yapar.
Kuşçuluğun altın kuralı şudur arkadaşlar. İnsanlar bu kuşu kuş yakalayıp kuş kaçırmak için besliyorlar. Yani bu işin zevki burada. Aslına bakacak olursanız kimsenin kuşunu alıp kimsenin kuşunu vermemek daha hayırlı olur. Şimdi çoğu arkadaşımız diyecek, bak dişiye bak nasıl geliyor bak. Benim dişi benim.
Senin mi?
Kırmızı da benim, o da benim. Sizden aldığım diş yok mu?
Ha, aynen.
Keşbir dişi o. Şurada altta. Geliyor kuşun içine.
Gel, gel, yem çok gel.
Yem çok da seninkini <laughs> götürmesin.
Aynen götürme de gel.
Gitti. Şu kırmızı da benim.
Göndereyim mi gitsinler?
Yok ya, uçsunlar burada işte. Yani şimdi şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani diyeceksiniz ki milletin 3 kuruşluk kuşuna mı kaldın? Veyahut da o kuştan senin kuşların yem parası çıkıyor, ona mı kaldın? Aslında öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın insanlar dışarıda nasıl bilmiyorum ama burada şu şekil kuş yakaladıkları zaman kuşu çıkartmıyorlar. Kuşları kaçtığı zaman ortalığı velveleye veriyorlar. Misal veriyorum, gece karışmasında bir gece karışma grubu vardı WhatsApp'ta. Adam kuşa şebeke atıyor. Ben kendi gözümle adamın kuşa şebeke attığını görüyorum. Adamın o gün gece karışmasında 2 tane kuş eksik. Gruba yazıyor işte kuş yakalamadık. 3 tane kuşumuz eksik. Kuşumuzu yakalıyorlar, çıkarmıyor. Ama arkadaşım sen de kuşa şebeke attın. Ya bu iş böyle arkadaşlar. En güzeli Ne gidenin peşinden gideceksiniz, ne gelen de kimseye söyleyeceksiniz. Sahibi düşsün peşine. Ben her zaman artık yani yeni inanış şeklim bu. Sahibi peşine düşsün. Siz kuşun peşine düşmeyin. Şimdi bizim yakaladığımız kuşun sahibi belli değil arkadaşlar. Sahibi sorduğu sürece buradan eğer alışveriş varsa alabilir. Yani kimse kimseden kuş esirgemez. Ama dediğim gibi bu kuşçuluğun kuralı şudur. Yani benim babam da öyle derdi. Ben kuşu kuş tutup kaçırmasına besliyorum. Ama gerçi biliyorsunuz benim mahallede herkesten alışverişim var. O yüzden yana sorun yok. Uzağa giden kuş zaten çıkmıyor. Şu bahre kaçan bahre mi?
Aynen.
Almacım diyordun.
Senin dediğin gibi yapacağız bunu. Emirhan diyor üçte koyun.
Neyin uçta koyacağım bunun her tarafı yavru çıkarsa ne olur?
Ben de al dedim, ver birine.
Bunun her tarafı yavru çıkarsa ne olur?
Ya bir alışveriş belli olsun adamla. Hem şeyimiz oldu. Sen söyledin ya bize. Alışverişimiz belli olsun, şey belli olsun diye şey yaptık yani.
Tabii bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Adamlar misal veriyorum alışverişim yok, arada 20 lira 30 lira işte her ne kadar anlaşmışsan o kadar var. Şimdi iyi kuşu tutturduğun zaman alıyorsan kötü kuşu da tutturduğunda almak zorundasın. Ama şimdi çoğu arkadaşımız şu şekilde yapıyor. İşte iyi kuşu tutuyorum göstermem bende değil, kötü kuş bende 30 lira. Zaten bu kuş 30 lira etmez ki. İşte her işin kuralı var arkadaşlar. Ama az önce dediğimi yaparsanız, yani giden kuşun peşine gitmezseniz, gelen kuşu da kovalamazsanız böyle sorunlar yaşanmaz. Kafanız rahat kalır. Kimse sen benim kuşumu tuttun diye kapınıza gelemez. Siz de kimsenin kapısına gitmezseniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde oldu. Hüseyin kardeşimize teşekkür ederiz bizi ağırladığı için.
Ayaklarına sağlık. Her zaman bekleriz. Dam senin damın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Hüseyin'in kardeşi Emirhan'ın YouTube kanalı var. Bilenleriniz vardır. Genelde biz açıklamaya ve yoruma link bırakıyoruz. Hatay'da kuşçuluk olarak aratabilirsiniz demeden önce bu kuşumuzun ayağı kırık. Yanlış kaynamış.
Hangisi?
O Urfalı benim sevdiğim dediğim kuş yok mu?
He.
Evet arkadaşlar, açıklamaya bıraktım ve yorumdan da Emirhan'ın kanalına ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.